İnşallah. Nerede bir müjde var? Belki bundan affolurum. Belki bundan kazanırım. Büyük işlerden kazanamam. Ufak gördüğüm bir işten kazanırım. Nereden affolursun belli değil. Nereden cenneti kazanırsın gizlidir. Onun için bir tane ihmal etmemek lazım. Şaban ayına değer veren, efendim onda zikreden, hangi zikir yapılıyor? He? Nereden çıkarttınız? He? Başlamadınız demek ki hiç. Bir tane bilen yok, sifte yok. Efendim, La ilahe illallah ve la na'budu illa iyyah muhlisine lehu'd-din ve lev kerihel kafirun. Bu Şaban ayının zikridir. Efendim, velev ki bir kere okunsa, bir kere dahi bu zikir okunsa, bunda çok faziletli müjdeler var. Efendim, Allahu Teala önce gönderdiği kitaplarında buyuruyor. Kim Şaban ayında bu zikri okursa kaç defası yok. Yani günde bir kere okusan tamam. Ama 3 okusan daha iyi, 7 okusan daha iyi. Yani 7 iyi bir sayıdır. Ama bir kere de okuyana zarar zeval yok. Müjde var mı? Çok. Ne diyor? Keteballahu le ibadeti elfi sene. Allah ona 1000 sene ibadet etmiş sevabı yazar. Ya ama bu çok kolay. Çok kolay ama işte herkese nasip olmuyor. Bu kadar Allah Teala'nın fazl-ı keremine sen engel koyabilir misin? Ya Rabbi bu kadar ufak işe, kolay işe niye bu kadar vaat ettin diyebilir misin? Ama kelime ne? İman kelimesi. İhlas kelimesi. La ilahe illallah. O la'yı uzatmak lazım. Hele şöyle içinden gelerek, içinden gelerek, tazimen Allah Teala'nın tevhidine tazim niyetiyle. La ilahe illallah. O la'yı uzatırsan onda çok müjde var. Bir tanesi 4000 büyük günahı sildiriyor ya. Bir tanesi. Hadis bu. Daha ne kadar müjde var? Sırf o şeyi uzatarak, la'yı uzatarak okumakta özel müjdeler var. Evet. Allah Teala'dan başka hiçbir ilah yoktur. Ve lâ na'budu illâ iyyâh. Biz ancak ona ibadet ederiz. Muhlisîne lehu'd-dîn. İbadetimizi ona tahsis ederiz. Sadece ona ayırırız. Sırf onun için kılarız. Sırf onun için zikrederiz. Sırf onun için efendim hac ederiz. Zekat veririz. Sırf onun için. Bütün ibadetlerimizi. Kimseyi ona ortak etmeyiz. Velev kerihel kâfirûn. Kafirler çatlasa da, istemese de biz Allah'ın ibadetinden ayrılmayız. Ona şirk koşmayız. Bu zikir Allah Teala ne yazıyor? 1000 sene ibadet sevabı yazıyor. Şimdi adama enayi demezler mi? Bu sevabı almak elimizde, iki kelime dilimizde ne kadar hafif ve kolay iken biz ne gafil insanız yani. Ne kadar boş gezen insanız yani. Şaban Risalesi yazılan kaç sene oldu? Herkes aldı, rafa koydu. Şimdi zamanı geldi, geçiyor. Adam bir kere ben demeden okumayacak. Ya ben dememe ne lüzum var? Sen bunu açıp niye bulmadın ki? Benim bu ayda vazifem ne? Yazık değil mi ya? Allah'ın en büyük nimetine mazhar olan yaratıklar kimdir? İnsanlar. Hayvanların bizim kadar Nimeti var mı? Ama efendim bizim kadar da gafil mahluk yok. Bütün hayvanlar zikirdedir. Davud Aleyhisselam bir kere bir gece dedi ki ya Rab le usebbihannel leylete tesbihaten ma sebbahu ehadun min halk. Bu gece bir tesbih yapacağım, bir zikir yapacağım dedi. Kullardan hiç kimse öyle tesbih yapmamış. Deyince kurbağanın biri evin kenarından bağırdı. Kurbağa. Allah en çok zikreden hayvan kim? Kurbağa. Zikri ne? Zemahşeri öyle diyor. Zikri Sübhanel Melikil Kuddus. O bağırıyor ya, o bağırtının sesine Sübhanel Melikil Kuddus. Hiç durmaz. Kurbağa dedi ki, ya dedi, sen dedi Allah'a bir tesbih edeceğim diye bana karşı iftihar mı ediyorsun? 70 senedir dilim kurumamış dedi ya. Hiç durduğum yok. Zikirsiz ne yemişim ne içmişim dedi. Davud Aleyhisselam şaşırdı. Şimdi biz en büyük nimete mazhar. Kurbanın nimeti ne ya? Zavallı ayaklar altına çiğneniyor, zor kaçıyor ya. Biz ne kadar efendim iki ayak üzerinde, başımız havada, yerde sürünmüyoruz, dört ayaklı değiliz. Bu kadar nimete mazhar olduk. Efendim bir la ilahe illallah diyeceğiz. Şaban ayı geldi. Ve la na'budu illa iyyâhu muhlisîne lehu'd-dîn ve lev kerihel kâfirûn. Onu da dememiş. Ne zaman diyeceğiz? Yarın da Cuma günü inşallah. Bu gece de okuyun. Yarın da okuyun. Sayfa 242. Şaban-ı Şerif Risalesi. Sayfa 242. Şimdi bunu millete mesaj çekseniz, efendim okuyun deseniz, sizin demenizle bir kişi daha okusa, bir kişi daha okusa, bir kişi daha okusa, hep kime yazılır? Size yazılır. 1000 sene ibadet yazar. Ve mehânü zünûb elf sene, 1000 senelik günahı olsam siler. Ne yaptım da ben siliyor? Ya Allah! Sen ihlas kelimesi okudun, tevhid kelimesi okudun. Peki, anlamadıysan anlatayım sana. 90 senelik kaşerlenmiş gavur. Bir kere la ilahe illallah dedi mi ne oluyor? Müslüman oluyor tabii canım, onu biliyoruz. Anasından doğduğu gün gibi günahsız oluyor. E şimdi sen zaten Müslümansın mübarek. Gavur af oluyor da <laughs> Müslüman af olmaz mı ya? Ve harace min kabri ve vecû kel kameri leyletel bedir. Bu Şaban ayında bu zikre devam edenler mezarından nasıl çıkacak? Yüzü ayın 14'ü gibi, dolunay gibi çıkacak. Bu da ne demek biliyor musun? Başka hadiste var. Buhari'de. Evvelü zümratin telicül cennete vücûm alâ suretil kamer leyletel bedir. Cennete ilk girecek zümre hesapsız ve azapsız, işte onların yüzü dolunay gibi olacak. Şimdi burada da ne diyor? Bunu okuyan Şaban ayında mezarından ne gibi çıkar? Dolunay gibi parlak çıkar. İnşallah, inşallah hesapsız azapsız girmek nasip olur. Vallahi hesap zordur, azap zordur. Kimse göze almasın diyorum ama günahsız duramıyor. Herhalde siz de milletin nasıl bilirsin kendim gibi, benim gibi bir şeysiniz yani. Günahsız durduğunuzu da pek tahmin etmiyorum. Nasıl bunu göze alıyoruz? Biz o zaman devamlı istiğfar ve ne günahı affeder, ne kadar günahı affettiren amel bulduksa bir tane geri koymayalım. Çünkü neden? Belki ondan af olmaz, bundan af olur. Bu iş sakata gelmez. Mutlaka af olup Allah'ın huzuruna çıkalım. İnşallah. Ve kutibe indallahi sıddîkâ. Bir de bu kişi Allah indinde ne yazılır? Sıddık yazılır. Sıddık ne demek? Peygamberlerden sonra en yüksek makam ne? Hangi makamdır? Sıddıkiyettir. Yani Allah-u Teala'yı ve ayetlerini son derece tasdik eden demektir. Onların başı Ebu Bekir Sıddık'tır radıyallahu anh. İşte bu zikre devam eden Allah katında sıddık yazılır. İnşallah manasını düşünerek, burada manası da yazılı. Hemen başlayın. Her gün birkaç kere okuyun. İman kelimesidir. Namazların akabinde okusanız bile 5 kere eder. Ne güzel olur. Allah Teala tertemiz eder. İnşallah Şaban ayının